Namaza yeni başladığım zamanlarda arkadaşlarım ne der, namaz kılmam gerektiğinde ortamı bozar mıyım gibi sorular sürekli kafamı kurcalıyordu. Bu arada videonun sonunda bu yolculukta nasıl yalnız kalmadığımı ve senin de nasıl kalmayacağını anlatacağım. Ve başka güzel bir haberim daha var. Evet, namaza yeni başladığım dönemde fark ediyordum ki arkadaşlarımı seviyorum ama hayatımın merkezine Rabbimi koymam gerekiyor. Çünkü kalbim onsuz hep eksik kalacak. Risale-i Nur'da okuduğum şu cümle de beni çok etkiledi. Sanki tam da o an duymam gereken şeydi. O razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. O kabul etse, bütün halk reddetse tesiri yok. Aslında namaz seni hiçbir şekilde yargılamayan, seni en çok seven Rabbinle özel bir buluşma gibi. Belki kimseye anlatamadığın o yükü, o derdi sadece ona anlatabiliyorsun ve fark etmeden yüklerinden hafifliyorsun. İşte bu duyguları yaşarken insanın yanında kendini anlayan birilerinin olması çok kıymetli. Seninle birlikte sokakta, otobüste, okulda namaz kılacak yer arayan, hayatını namaza göre planlayan birilerinin olması senin de namazlarını kılman için kolaylık sağlıyor aslında. Ben böyle bir dönemden geçerken karşıma Uhre çıktı. Burada beni anlayan, yalnız hissettirmeyen birçok kişiyle tanıştım. Ve zamanla Allah bu küçük adımımı büyüttü ve sadece kendi namazımı değil, başkalarının namazlarını da hatırlatabildim. Tesettüre girmeye çekinen birine cesaret verebildim. Düşünsene bir gün senin adımınla birinin namaz kıldığını. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bir tek adam seninle hidayete gelse sahra dolusu kırmızı koyun ve keçilerden daha hayırlıdır. Bu hadisi her hatırladığımda şöyle düşünüyorum. Bir kişi ya, sadece bir kişi benim vesilemle namaza başlasa, tesettüre girse bu düşünce bile insana ümit veriyor. Şimdi ise Uhre'de Dava Okulu projesi başlıyor. Burada hem iman hakikatlerini öğrenip hem de samimi dostluklar kurabilirsin. Belki de bu programda karşılaşacakların hayatındaki kırılma noktan olacak. Ve belki sen de bir başkasının hayatının dönüşümüne vesile olacaksın. Eğer bu yolda yalnız yürümek istemiyorsan seni Dava Okulu programına Uhre'ye bekliyoruz. Story'deki formu doldurarak bize ulaşabilirsin.